Selamünaleyküm hanımlar, Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz çay kaşığı ile çok hoş bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben şöyle bir kurdeleyi örnek göstermek için size mı çektim arkadaşlar. Şimdi hemen buraya şu şekilde ipimizi sabitleyelim şöyle şuradan başlayayım ilk önce üç tane fil dişi yapayım arkadaşlar bu arada sizlerde kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalımda her gün sizler için yeni bir modelin yapımını ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Abone olduktan sonra bildirim zilini de açarsanız her gün yeni bir yüklediğim videolardan da haberiniz olur arkadaşlar. Ayrıca modellerimi sevdiklerinizle paylaşırsanız da emeklerime destek olmuş olursunuz. Şuradaki fazla ipimi de keseyim hemen. Ve devam edelim. Şimdi arkadaşlar 3 tane zürafa yapayım. Sonra üstüne dönüyorum bu üç zürafanın ve iki zürafa daha yapıyorum sonra da arkadaşlar burada başa dönüyorum şu şekilde döndükten sonra bu yuvanın içine ilk önce bir tane şöyle sık iğne yaptım sonra da buraya yaprak yapmaya başlayacağım. Bu şekilde kenarına küçük pırpırlar yapacağım yaprağımın. Sonra ipimi şu şekilde bakın hafif uzun bırakıyorum. Yani bir öncekinden daha büyük şekilde bırakıyoruz. sonra aşağı iniyorum tekrar bakın gene uzun bıraktım buraya da gene pırpır yapacağım sonra da ipimi aşağı indiriyorum arkadaşlar. İpim kısalmıştı. Onu kestim ve yeni ipimi de ekledim şimdi arkadaşlar. Tekrar şöyle devam ediyorum. Tekrar bakın üste çıkıyorum. İpimi şöyle düzelteyim. Evet ve buraya da bir pırpır yapıyorum. Sonra ipimi tekrar aşağı indiriyorum. Bu şekilde bir yaprak tamamlanmış oldu. Şimdi şöyle uzunca bir pırpır yapıyorum. Bakın böyle. Sonra da yanına hemen şöyle elimize düzeltelim. Bir pırpır daha. Ama onu diğerinden daha küçük yaptım. Ve sonra yanına onun bir küçüğü olacak şekilde pırpır pır yapıyorum şurayı da düzeltelim elimizle Evet şimdi arkadaşlar bunun aynısından bir tane daha yapacağım biraz daha ileriye ben bu yeşil çayırı tamamlayayım sonra da kaşıkla nasıl motif yapacağız çok güzel bir gül oluşturacağız arkadaşlar onun yapımına geçelim Evet arkadaşlar. Bu şekilde tamamladım ben. Şimdi de bu yaptığımız çayırlara geçireceğimiz, monte edeceğimiz çok güzel güllerin kaşıkla yapımına hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Şimdi kaşığımızın bu taraf ucunu kullanacağız. İpimi şu şekilde sabitliyorum şöyle tutayım sonra da tam 7 kez sarıyorum arkadaşlar 3 4 5 6 7 tekrar göstereyim baştan kamera sabitlemedi sanırım hemen şöyle odaklayalım Şimdi ipimi buraya sabitledim elimle şöyle tuttum arkadaşlar 7 kez sarıyorum 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 kere sardıktan sonra bakın bu yüzüne döndürdüm. Sonra da şuradan içinden bu şekilde iğnemi geçirip çift düğüm atıyorum. bu şekilde sıktırıyorum iyice. düğümü de elimde. Ve buradan çıkarıyorum arkadaşlar. Şuradaki fazla olan ipimi de keseceğim şimdi. ilk önce bunu elimle bir şuradan bakın. Şöyle düzelttik. ve fazla olan ipimi kesiyorum burada. Evet. Şimdi devam edelim. İğnemi alayım. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde bir şey oluştu. Şöyle. Şimdi bunu ilk önce elinizle şu alttan Şöyle bir düzeltsin arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Düzelttikten sonra da bakın, elimizle de şöyle yapalım. Şimdi bu düğümü yaptığım yer var ya. Düğümü yaptığım yer, bu taraf elimin arasında kalacak şekilde tutuyorum. Sonra iğnemi ön taraftan yani bana bakan taraftan şöyle batırdım ve bir kere kendime doğru çeviriyorum arkadaşlar. Ve şu şekilde bakın şuraya hemen düğüm atıyorum. Ve bu şekilde tomurcuğumuz oluşmuş oluyor. Çok güzel bir şekilde tomurcukta diyebilirsiniz, fıstıkta diyebilirsiniz, gülde diyebilirsiniz. Bakın şuradan da ipimi yukarı geri çıkardım. Ve şurası var ya Bakın. Şu. Şöyle elimle burayı iğneyle yukarıya çıkarayım. Evet arkadaşlar. O çıkardığım bölgeyi şu şekilde iğnemi oradan geçiriyorum. Şu ipim de üstünde olacak şekilde çift düğüm atıyorum. Şurayı hemen düzelteyim. Evet arkadaşlar düğümü de attım. Bakın bu şekilde çok güzel bir gül tomurcuk elde ettik. Evet arkadaşlar şimdi de bu güzel tomurcuğun nasıl monte edildiğini size göster göstermeye çalışacağım. Bakın şu şekilde buraya çift düğüm atarak şöyle en dipten tutuyorum elimle bu şekilde sabitliyorum ve şimdi size bitmiş halini paylaşayım Evet arkadaşlar finalde de modelimizin bitmiş hali bu şekilde ben bu modeli çok sevdim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Eğer abone olup zili açarsanız da her gün yayınladığım yeni modellerden haberdar olabilirsiniz. Allah emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Videonun sonundaki modelin çekimlerini izlemeyi de unutmayın. Hoşçakalın.